Bu videomuzda giriş ve kayıt işlemlerinden kayıt olma işlemini yapacağız. Yani şöyle bir ekran oluşturdum. Buraya kullanıcı değerlerini girip kayıt ola bastığında veri tabanına kaydedilecek. Siz bunun tasarımını daha düzgün bir şekilde yapabilirsiniz tabii ki. Ben video uzamasın diye hızlıca bu şekilde yaptım videoya başlamadan önce. Bunları tek tek göstereceğim. Text box'lara isimlerini verdik hepsine. dört tane text box'ımız var. Çünkü geçen videoda oluşturduğumuz tabloda dört kısma veri girilecek. I D'yi de eklememişiz. I D değerini de ekledim. Nasıl ekleneceğini biliyorsunuz zaten. Göstermiştim önceki videolarda. Bu şekilde tablomuz. Burada kullanıcı gelip kayıt ola bastığında bu tabloya kullanıcının verilerini alıp kaydedeceğiz. Burada butonu vesaire zaten hepsini oluşturdum. İsimlerini de verdim. Tab kullandım dikkat ederseniz. Yani şöyle çalıştıralım. Tab şuna yarıyordu. Sayfalar arası geçiş. Yani buraya şimdi kayıt olmayı yapacağız. Buraya da giriş yapmayı koyacağız sonraki videolarda. Burada register'ın altına siz mesela label ekleyebilirsiniz. Buraya kullanıcı adı girilecek, buraya şifre girilecek vesaire diye. Bizim sıramız şöyle. Kullanıcı adı, ya kullanıcı adı değil de öğrencinin adı veya işte kullanıcının adı, altındaki text box'a kullanıcının soyadı, sonrakine maili, sonrasında da şifre girilecek. Şifrede şöyle bir şey yaptım. Nasıl yaptığımı göstereceğim. Ben buraya gelip şifre yazmaya başladığımda gördüğümüz üzere yıldız şeklinde yazıyor. Yıldız sembolüyle yazıyor. Bunun sebebi şifrenin gözükmemesini istememiz. Yani şifre gözükmesini istiyoruz. Bu yüzden bunu yaptık. Bunu nasıl yapacağız? Bakın, password char özelliği var. Buraya istediğiniz karakteri yazabilirsiniz. Bu text box'a girilen her şey buraya yazdığınız karakter şeklinde gözükecektir. Bu şekilde yapabilirsiniz. Tasarım kısmı böyleydi. Tasarım için ayrı bir video çekeceğim zaten genel olarak. Nasıl güzel tasarımlar yapılır şeklinde. Şimdilik sadece kod kısmını anlattığımız için çok fazla özenmiyorum. Buralara işimizi görsün yeterli.
Şimdi kodunu yazmaya başlayalım. Butona tıklandığında ne yapıyorduk? Gelip buradan click event'i açıyorduk. Fakat kısa yol olarak butona çift tıklarsanız bize click işlemi, click event'i açacaktır. Kısa yol bu şekilde. Yoksa gelip eventlerden click de açabilirsiniz yine. Click işlemini açtıktan sonra her zamanki gibi şunu yapacağız. S Q L komutu yazmaya başlayacağız. Fakat şöyle bir şey var. Bizim veri tabanımız geçen videolarda kullandığımız veri tabanı ile aynı. O yüzden benim tekrardan bağlantı class'ını açmama gerek yok. Yani burada S Q L Operations class'ı zaten var. Ben bunu kullanabilirim. Nasıl kullanacağım? Birinci yol şu. Ben bunu kopyalarım. Şimdiki projemin içine yapıştırırım. Veya bunlar zaten aynı çözümün içinde. Buradaki yedi proje aynı çözümün içinde. Ben bu S Q L Operations'ı herhangi bir projede, aynı çözümdeki herhangi bir projede kullanabilirim. Nasıl kullanacağım? Başvuru eklemem gerekiyor. Başvuru eklemek şu demek. Ben şu an yaptığımız projeye başvuru olarak aşağıdaki projeyi eklersem buradaki class'ları şimdiki projemizde kullanabiliyorum. Yani gelip ben buraya başvuru eklersem, başvuru ekle diyorum sağ tıklayıp projeler kısmından şu class'ımı içeren projeyi seçiyorum ve tamam diyorum. Bu şekilde bakın burada başvurusu eklendi. Başvuru eklendikten sonra ben bu class'ı burada kullanabilirim artık. Nasıl kullanacağım? Using diyeceğim. Ve burada başvuru olarak eklediğim projenin adını yazıyorum. S Q L Form dersleri nokta klasörü de seçiyorum. Yani şu klasörün içindekileri buraya kütüphane olarak ekledik. Bu class'ı ekledik. Artık gelip ben burada S Q L Operations'ı kullanabilirim. Gördüğümüz üzere. Başvuru da bu şekilde ekleniyor. Sonrasında yukarıya benim bir kütüphane daha eklemem lazım. Using System Data S Q L Client. Bu da ne yapıyordu? Bizim S Q L komutumuzu içeren kütüphaneydi. Bunu ekleyince de S Q L komutumuzu vesaire çağırabiliyorduk.
Sonrasında ne yapacağım? S Q L command yazıyorum. S Q L komutu. Command register kayıt ol komutu. Buraya isim verdim. İsterseniz X Y diyebilirsiniz buraya. Ben düzenli isim vermeyi tercih ediyorum. Eşittir new S Q L command dedikten sonra parantezlerin arasına komutumu yazıyordum. Komutum şöyle, parantezlerin arasındaki komutum. Burada niye hata aldım şu an? Göremedim şu an neden hata aldığımı. Tamam, herhalde sorun yok gibi duruyor şu an. Bunun ismini de command register yapmıştık. Neden öyle bir hata aldığımı bilmiyorum. Parantezler de eksik değil. Neyse, biz devam edelim şimdilik. Burada komutumu yazacağım. Komutumu nasıl yazıyordum? Insert, hata geçti şu an. Niye öyle oldu çözemedim. Into, içine aktar. Neyin içine aktaracak? Burada tablomun adını yazacağım. User table. Sonrasında ne yapıyordum? Parantez açıp kapatıyorum. Ve içine tablomun kısımlarını yazıyorum. Nerelere aktarma yapacağım? Username'e, user surname'e, user mail'e ve user son olarak password'da sanırım. Password'a aktarma yapacağım. I D'ye aktarma yapmıyorum. Kendisi otomatik artıyor. Sonrasında gelip buraya values yazıyorduk. Yani değerler. İkinci parantezin arasındaki değerleri burada sırasıyla name'e, surname'e, mail'e ve password'a yerleştirecek. Ben buralara parametre veriyorum. Parametre name diyorum. Parametre surname, parametre mail ve parametre password diyorum bu şekilde. Son olarak burada bizim bağlantımızı yazmamız gerekiyordu. Virgül koyuyorum. Bağlantımı hangi class'tan alacağım? Buradaki S Q L Operations class'ından alacağım. S Q L Operations nokta connection'ı alıyorum. Sonrasında ne yapıyorum? Ben bu S Q L Operations'ta bir metot yazmıştım. O metodu kullanıyorum. Bağlantı açık mı kapalı mı diye kontrol ettirmek için Şöyle bir açıklama da yapayım. Burada ben bunu yazmazsam metodumu da göstereyim şöyle. Çünkü videoyu ilk kez izleyen arkadaşlar olabilir. Önceki videoları izlemeyen arkadaşlar olabilir. Şöyle göstereyim. Böyle bir metodum var. Siz bu metodu yazmazsanız buradaki bağlantımız da bu şekilde. Bağlantı eklemeyi de önceki videolarda göstermiştim zaten. Siz bu bağlantıyı bu şekilde kontrol ettirmezseniz ne yapmanız gerekiyor? Burada gelip bağlantınızı açacaksınız. Araya işlemleri yapacaksınız. Sonrasında da burada bu bağlantınızı close yapıp kapatacaksınız. Bu şekilde. Benim orada yazdığım metot açıksa hiçbir şey yapmıyor. Kapalıysa bağlantıyı açıyor. Bu şekilde. Ben kendi yazdığım metodu kullanıyorum burada. S Q L operations nokta check connection, sonrasında da bağlantıyı kontrol ettiriyorum bu şekilde. Bunu yaptıktan sonra command register nokta parameters nokta add with value değeriyle beraber ekle. Hangi parametreyi ekleyeceğim önce? Parametre name'i. Neyi ekleyeceğim parametre name'in içine? Text box'lardan name olanı ekliyorum. Hepsini ekleyeceğim bu şekilde. dört tane kısım vardı. Parametre surname'e gelip buradan text box surname'e ekliyorum. Parametre mail'e gelip buradan mail'e ekliyorum. Password'a da gelip buradan text box password'ı ekliyorum bu şekilde. Sonrasında ne yapıyorduk? Komutumuzu execute ediyoruz. Yani çalıştırıyoruz. İşlemlerimiz bu kadar. Fakat bundan önceki videoda ben şifrelerime şifrelenmiş şekilde tutacağımı söylemiştim. Yani geçen videoda zaten anlatmıştım. Şifreleme algoritmaları var, affedersiniz. Bu şifreleme algoritmalarından S H A iki yüz elli altıyı kullanıp şöyle kullanacağım. S H A iki yüz elli altıyı kullanıp şifrelerimi burada S H A iki yüz elli altı şeklinde tutacağım. S H A iki yüz elli altı bizim girdiğimiz karakter sayısına bakmaksızın yazdığımız verileri altmış dört haneye uygun olarak yazıyordu. Yani ben sadece bir harf bile girsem, şöyle iki yüz altmış beş yazmışız. Direkt linke tıklasak olur. İnternet çok kötü bugün.
Tamamdır. S H A iki yüz elli altıyı buradan alacağım. Şöyleydi. Ben bir harf bile girsem S H A bu algoritma benim girdiğim o bir harfi altmış dört karaktere kadar çıkarıyordu. Bu şekilde bir mantığı var. Yani şifrelenmiş şekilde tutacağız kullanıcıların girdikleri şifreyi. Ben buradan bu metodu alıyorum. Sonrasında gelip yeni bir class açacağım. Buraya hemen şöyle bir tane sınıf ekleyelim. Sınıfımın adı S H A iki yüz elli altı Converter. Yani dönüştürücü olsun. Class'ımı public yapmak zorundayım. Her taraftan ulaşabilme, yani her taraftan bu class'a ulaşılabilmesi için. Sonrasında içine gelip metodu ekliyorum. Bu metodu ekledikten sonra internetten aldım bunu zaten. Bu metodu da public yapıyorum. Bakın burada hata aldık. Kriptografi class'ının şeyinin, e, kütüphanesinin, affedersiniz. Kriptografi kütüphanesinin eklenmesi gerekiyor. Üstüne gelip bu şekilde bakın ekleyebiliyorum hemen. Yukarıya işlemimiz tamam. Fakat burada anlamamız gereken şey şu. Nasıl çalıştığını anlamamız gerekiyor. Yani dışarıdan aldım, kullanıyorum. Fakat ne yaptığını da anlamamız gerekiyor. Burada şunu yapıyoruz. Dışarıdan bir string değer alıyor. Raw data demiş. Yani işlenmemiş veri. Sonrasında bazı işlemler yapıyor. Şu an tam bilmiyorum ne yaptığını, nasıl oluşturduğunu. Bunu yaptıktan sonra bize yaptığı şeyi döndürüyor. Yine string olarak döndürüyor. Yani işlenmemiş bir veri alıp işleyip bize yine string olarak döndürüyor. O zaman ben burada gelip kullanıcının girdiği şifreyi işlemek istersem şunu yapacağım. Öncelikle gelip using buradan şöyle yapalım. Bunu kullanalım. Bu şekilde kendi projemiz bunu da kapsamış olacak. Yani şunu kullanmamız gerekiyor. Buradaki bu class'ı da kapsamış olacak. Sonrasında ne yapacağım? Gelip ben burada bir string oluşturuyorum. Neden? Çünkü bize yaptığı dönüş tipi string şeklinde gördüğümüz üzere metodun dönüş tipi, tipi string.
Bu şekilde. Dönüş tipi string. O zaman ben bir tane string açıyorum ve hashed password diyorum. Yani hashlenmiş, işlenmiş, o şekilde diyelim. Şifre diyorum. Hashed password dedim. Eşittir. Ne yapacağım? S H A iki yüz elli altı converter çıktı bakın hemen. Nokta metodumu çağıracağım. Compute S H A iki yüz elli altı diye bir metodu var. Buraya bakın ne girmemiz gerekiyor? String girmemiz lazım. Biz burada neyi gireceğiz? Textbox'ın textbox password'ın üstündeki yazıyı. Zaten bu yazı string. Ben alıp bunu buraya atıyorum. İşliyor ve bana hashed password diye bir değişken döndürüyor. Ben bunu oluşturdum. Bu şekilde yaptık. Sonrasında ben bu işlenmiş şifreyi alıp nerede kullanacağım? Parametrede kullanacağım. Yani parametre yerine ben bu şifreyi gönderiyorum parametre olarak ve buraya işlenmiş şifre kaydediliyor. Hemen bakalım çalıştırıp. İlk gireceğimiz değer isimdi. Sonrasında soy ismi giriyorum. Sonrasında mail adresini giriyorum. Sonrasında ise şifreyi giriyorum. Ben şifremi Emir bir iki üç şeklinde girdim buraya. Bu şekilde girdim. Kaydete tıklıyorum. Herhangi bir bildirim vermedik. Onu da veririz az sonra. Buraya gelelim. Bunu execute edelim. Gördüğümüz üzere kayıt olduk buraya artık. I D iki geldi. Çünkü ben videodan önce deneme yapmıştım. Yaptığım denemeyi de sildim. O yüzden I D iki geldi. Bakın şifremi ben Emir bir iki üç girdim. O bu şifreyi altmış dört karakterlik bir diziye çevirdi. Yani yazı dizisine çevirdi. Bu şekilde altmış dört karakterlik bir şifre var artık. Yani kullanıcı gelip şifresini Emir bir iki üç de girse, istediği şeyi de girse bunu altmış dört karaktere çevireceğiz bu şekilde. Bu şekilde yaptık. Bu giriş kısmında da, yani giriş yaparken de yine şifreyi çevirip kontrol ettireceğiz. Onu da göstereceğim bu şekilde. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.